Dakika, kayıt başladı.
Hey selam arkadaşlar. Bugün yanımda kankam var. Uy!
Aferin sana.
Çok iyi vurdum adamı.
Oğlum millete gameplay atacağız arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? Sessiz olsun bak. Neyse tamam, konuş konuş tamam. Arkadaşlar bugün e, size kullandığım hileyi gösteriyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kesinlikle e, kendisi beş yıldır VAC ban yedirtmiyor. Müthiş bir hile. Herkese öneririm. Ücretsiz bir hile.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar arkadaşım sürekli hile kullanarak oynayabiliyor. Hile kullanmadan hiçbir şey yapamıyor. Ben hilesiz oynuyorum ama. Kesinlikle beni tavsiye ederim. Yani kesinlikle arkadaşlar beni Discord'dan ekleyin lütfen, ben size oyunu öğretirim.
Evet yani arkadaşlar dediğim gibi beş senedir kimseye V A C ban yedirtmiyor ve yedirtmemeye devam ediyor.
Kesin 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 kesin.
Herkese öneririm.
Arkadaşlar bir benim oynadığım şekle bakın. Bir benim normal oynadığım şekle bakın. Bir de onun hileyle oynadığı şekle bakın.
Lan öl. Selam. Sana da günaydın. Zıplayarak. Hop. Oha. Güzel öldüm ha. Gerçekten güzel öldüm. Arkadaşlar böyle bir e, kayıt almayı deniyorduk. Bu da böyle video oldu. Daha güzel videolar tekrardan gelir. Görüşmek dileğiyle. Böyle gameplay'ler müthiş gelecek. Görüşürüz.